Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza Azra Yılmaz misafir oldu. Bize bir kitap okuyacak. Evet Azra'cığım, seni tanıyalım.
Ee, benim adım Azra. Birinci sınıfa gidiyorum. Bugün e, size Sevginin Gücü adlı kitabı okumak istiyorum. Haydi başlayalım. Ayıcık epeydir oyun oyun oynuyormuş. Güneşli aydınlık ormanda birden ağaç gölgeleri uzamış. Önündeki par pataki pat, pata patik da yemek saati yaklaşmış, yakında gece olacakmış. Ay, ayıcık ya şaşırmış, yolunu sağdan mı sol yoksa soldan mıymış doğrusu. Tam güneş batarken ormandaki dostları çıka gelmiş. Ateş böceklerinden yardım iste, istesene demiş biri. Onlar her şeyi bilir. Senin yolunu bir güzel aydınlatacak özel güçleri var. Ama sihre inanman şart, yoksa söner tüm ışıklar. Tepede sihirli bir ateş böceği parlayıp ayıcık e, şaşırtmış. Böcek mutlu anlarını hatırla, gözlerini kapat, evi düşün diye vızıldamış. Ayıcık gözlerini yumup annesiyle denize gittiği günü düşünmüş. Yüzüm, yüzmüşler, kumdan kale yapmışlar, sonra dondurma yemişler. Ne de güzel bir günmüş. Bir ışıldayıp parlarız. Sen hatırladıkça sevdiğin şeyleri böyle demiş ateş böceği ve ışıl ışıl parlamış hepsi. Ayıcık yuvasını ne de çok özlemiş. Ah, yatağımda Mayı nasıl da istemiş. O yüzden sımsıkı yummuş gözlerini. Demiş ki benim bütün anılarım sihirli. Derken ayıcık içini ısıtan bir şey hatırlamış. Fırtınalı bir günde babasıyla birlikte kurabiye yapıyorlarmış. Seni eve götüreceğiz demiş ateş böceği. Hatırladığın her güzellikte sevginin gücüyle daha da çoğalacağız. Hiç korku kalmasın içinde. Sahiden de pek çok ateş böceği gelmiş. Ayıcık ormanda yürürken par parladıkça parlamışlar. O en güzel anılarını düşünürken yanında ışıldayan arkadaşları varken ayıcık daha cesur, daha güçlüymüş. Akıp giden bir dereciğin üstündeki köprüden hiç korkmadan yürümüş. Aynen böyle. Sonra aniden tepede uçan büyük bir gölge görünmüş. Ga gagası kocaman, kanatları varmış. Kon boncuk gibi de gözleri. Ayıcık titremiş. Bu ne olabilir ki? Bütün mutlu anlarını unutmuş. İş ateş böceklerinin ışığı sönmüş. Ayıcık gölgeden korktuğu için orman kar karanlık gö karanlığa gömülmüş. Aynen böyle. Herkes böyle korkmuş. Ateş böcekleri nerede bu arada? Ateş böcekleri galiba söndüğü için gözükmüyor. Hu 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 Ben arkadaşın baykuş diye bir ses gelmiş yukarıdaki daldan. Unutma, eve gitmek istiyorsan sevginin gücünü hiç çıkarmamalısın aklından. Ayıcık bütün gücüyle evdeki en güzel anısını düşünmeye başlamış. Anne babasına sokulduğu anlarda aslan yalnız olmazmış. Asla yalnız olmazmış. İşte annesi, babası ve kendisiyle birlikte çok güzel anlar yaşamış. Hop! Sihir yağmış. Sanki ateş böcekleri tekrar parlamışlar. Eve sıcacık kucaklara giden yolu aydınlatmışlar. İşte kapında annesi ve babası bekliyormuş. Kucaklarını kocaman açmışlar. Ayıcık sarılıp bir güzel öpmüşler. Sonra da hemen içeriye almışlar. Harika bir maceraydı demiş ayıcık. Birçok yeni arkadaş buldum. Eve dönmeye yardım ettiler. Sevginin gücünü de öğrenmiş oldum. Ayıcıksa kalbindeki sev sevgi ile evinin yolunu bulmayı başarmış. Annesi babası yanındaymış. Artık hiç ayrılmayacaklarmış. Burada da ayıcık uyumuş. Ve kitabımız burada bitti.
Evet, teşekkür ediyoruz kanalıma misafir olduğun için. İzleyicilerime söylemek istediğin son bir şey var mı?
Evet, ben bu kitabı çok beğendim. Konusu da çok güzeldi. Ee, size de tavsiye ederim. Alırsanız da çok mutlu olurum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.